Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler arkadaşlar. Bugün maşallah her zaman gibi hava cayır cayır yanıyor. Şu an saat tam öğlen. Çıktım buraya deli gibi tam öğlen sıcağında. Şu köpeklere yer yapmaya uğraşıyorum. Yer yapmaya uğraşıyorum dediğim şöyle yani. Şimdi sıcaklardan hayvanlar hep çatladı. Şimdi bahçeye koyduklarıma, yani bağladıklarıma özel veya saldıklarıma özel hadisler gibi güneşlikler yapıyorum arkadaşlar. Gelin bir onları göstereyim size. Zaten sıcaklardan bak köpekler kafesinden bile çıkmıyor. Bella! Ne haber güzelim? Aslanım benim. Hayvanlar sıcaktan canı çıktı. Baksana şu Mia'ya. Mia zaten abi su koyuyorum, devamlı suyun içine girip yüzmeye çalışıyor. Bir tane köpeklere özel havuz alma planım var. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir tane havuz alayım mı onlara şöyle, yani çok büyük bir şey değil de. Böyle bir altmış enine. Baktım internetten. Öyle köpek havuzları varmış dedim. Öyle bir havuz alayım isterseniz. Hem de güzel bir renk katar buraya. Köpekleri de yüzdürürüm diyorum. Çünkü çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Hades baba. Asil ne haber aslanım? Dün de bak onların oraya adam gibi güneşlik gelmiştim de. Şu köşe tarafından koparmışlar onu. Birazdan onu da düzelteceğim. Çünkü burası harbiden çok sıcak oluyordu arkadaşlar. Ee, şimdi o gölgeliği çektim oraya da biraz kötü duruyor, farkındayım. Fakat burada direk olmadığı için kulübeye bir tane tahta çakmıştım. Öyle bağladım onu. Köşesi de şuraya bağlıydı ama köpeklerin işini görüyor yani. Önemli olan işini görmesi zaten. Onu da birazdan tekrardan düzenleyeceğim. Sky'a bak. Sky hayırdır oğlum? Sky zaten... Şşt, hayır hayır. Oraya girme, oraya girme. Gel buraya. Hades'e ayağını kaptıracağım manyak. Hades'in olduğu yerde askı yapılır mı Sky? Gel aslanım benim, gel. Hop. Hadi bakayım paşa bir daha. Bir, iki, üç. Haydi. Haydi oğlum. Aslanım benim, makine bu Sky, makine ya. Dur senin bu lastiğini ben bir yere takayım oğlum, sen askı yap tamam. Senin askı yapasın gelmiş demek ki. Bak buraya da böyle bir tane perdeden güneşlik yaptım. İyi durdu arkadaşlar. Aman oğlum elimi kapıyordun az daha ya. Gel ver onu bana bir. Sky ver. Dur oğlum dur. Bak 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 aslana bak sen. Aslan bu aslan. Maşallah oğluma. Çek memleket bir makine görsün ya. <laughs> Allah'ına kurban senin. Abi bu Sky maşallah zehir gibi bir köpek. Tam bir makine, atik, çevik. Acayip beğeniyorum bunu. Zaten onu sabahtan beri saldım. Sabah sekizden beri geziyor herhalde. Dedeyi kapattım ama. Bir dede dışarıda salıktı. Dedeyle anlaşamıyor bunlar. Tamam mı? Neyi paylaşamıyorlar bilmiyorum. Dedeyle bir rekabete girmişler. Dur bak Sky havaya kalkacak mı? Oh.
Aslanım benim. Ne güç var lan sende? He? Aslan oğlum yavaş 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 yavaş. Sıcak havada şimdi bununla oynama, kalp krizi geçirsin, duydun mu? Yavaş atıyorum lastiği, git orada oyna hadi bak. Git ötede oyna aslanım. Şimdi bak arkadaşlar. <coughs> Köpekleri buraya bağlıyorum biliyorsunuz. Sıcaklardan dolayı bağlayamaz oldum, tamam mı? Gittim az önce iki tane direk aldım. Böyle direk. Şimdi bu direkleri buraya sabitleyeceğiz. Bir buraya, bir de şu karşı direğe hizalı bir şekilde. Ondan sonracığıma bir tane de orada direğim var. Tamam mı? Bir de aynı şekilde şuraya yapacağım. İki tane yeri anlayacağınız, iki tane yeri güneşlik yapacağız yani. Böyle boydan boya iyi bir serin olsun, güzel olsun. Çoksa buraya sıcaklardan köpek koyamıyorum. Bu sene de maşallah cayır cayır yanıyor yani. Sizden ricam abi, beni kırmayın. Lütfen bak gözünüzü seveyim. Destek olmak için şu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve biliyorsunuz daha önceden en çok yorum atanları paylaşıyordum. Bayağıdır paylaşmıyorum arkadaşlar. Tekrardan başlıyoruz. Bu videoyu atabildiğiniz kadar yorum atın. Emoji, memoji, harf, sayı, mayı aklına ne geliyorsa sallayın. Bir dahaki videoda en çok yorum atan üç kişiyi paylaşacağım, haberiniz olsun. Bak güneşliğimiz de burada. Güneşlik aldım aldım. Kova mova aldım. Tamam mı? Şimdi burayı güzel bir hale getirmemiz lazım. İşin kötü tarafı balyozum yok. Bunu taşla çakabildiğim kadar çakmaya çalışacağım bakalım. İyi bir sabitleyelim bunu da. Buraya Escobar'ı koyacağım çünkü. Escobar'ı bu sefer buraya bağlayamıyorum. Kafeslerde de yer yok diye salıyorum onu bu sefer devamlı. Saldığım zaman da yemek yerken illallah ettiriyor beni. O yüzden hayvana düzgün bir yer yapmamız lazım. Burası iyi ona. Şimdi bunu iyi bir çakalım şöyle de. Taşla işte vurması da çok zor abi. Aman düşüyordum bak, görüyor musun? El arabasıyla iş yapmaya çalışıyoruz bak. Arkadaşlar şimdi direklerin ikisini de çaktım. Gördüğünüz gibi sadece bu bir tık yamuk oldu da. Hem de bu biraz da burada olmuş. Ya o da iş, işin sırrı işte. Daha sağlam olsun diye öyle yaptım. Balyoz olmadığı için taşla çakarken çok zor oluyor. Bak şimdi. Böyle güneşliklerimiz var, tamam mı? Bakalım bunu da buraya tam uydurabilecek miyiz? Sonracığıma şuraya da yapacağım. Bu diğer kulübeye. Ama onu da başka gün yaparım. Sky! Bak Sky da Hades'e saldırıyor ya. Bu Sky yemin ediyorum arkadaşlar. Yürek yemiş, yürek manyak. Şimdi bir dakika şunu iyi bir açalım abi.
Bu sıcağın anında var ya, uğraşılacak iş değil de çocuklara yapıyoruz. Şimdi bak, bu böyle iyi değil mi? Genişlik. Heh. Şimdi şunu şuradan bir tutturayım ben. Bir tutturalım, en son sağlamlaştıracağız. Anladınız mı? Bir zemini hazırlayalım yani. Şimdi burası böyle. Şurada üstten hatta büyük bile almışım ben bunu be. Vallahi büyük bile almışız, görüyor musun? Direkleri hatta az daha ileri almak lazımmış. Vallahi billahi az daha ileri almak lazımmış. Az daha ileri mi alsam şimdiki? Nasıl yapsam ben bunu? Dur şimdi arkadaşlar, şurada bir ilk önce bir sabitleyeyim. Bir deneyelim, tamam mı? Ona göre o direkleri şimdi değil de sonra ileri alırım. Şimdi uğraşamam bir daha. Şimdi şurada sadece bir sabitlemesini yapalım abi. Tamam mı? En son sağlamlaştırırız. Dur. Natasha, sana da yer yapayım mı kızım? Natasha Hanım da yavrularla ilgilenmeyi pek bıraktı. Sıkılıyor herhalde. Artık hava sıcak ya arkadaşlar. Ha. Bak. O zaman şunu şu şekilde ayarlayalım. Şimdi bunlar usta işçilik istediği için profesyonel bir şekilde çalışmaya çalışıyorum. Anladınız mı? Bu teli kısa kesmişiz, dur. Heh. Yok, yetti. Tamam bak. Gel buradan çek burayı bir. Oğlum bu güneşlik buradan uzun oldu da buradan niye kısa oldu ya? Güneşli adam yanlış kesmiş de o yüzden. Ben de bende mi var diyorum sıkıntı. Adam yanlış kesmiş güneşliği daha bak. Yamuk kesmemiş mi burayı bak. Benim bağlamamla ilgili değil. Bak burayı ben... Ha, orayı komple germiş ama hemen adama kabahat buluyoruz arkadaş. Hemen adama yok. Adama mı kabahat bulduk anlamadım ki ben. Neyse şimdi iyi bak, şimdi iyi. Gördün mü nasıl? Aa mis gibi bak. Sana gölge. Aa buraya geçeceğim ben, oturacağım böyle bak. Nasıl oldu abi? Şimdi burayı ben videoyu kesip iyice bir düzenleyip gereceğim az sonra, tamam mı? Şu an ben size böyle bir zeminini göstereyim dedim. Bence süper oldu bu arada. Şimdi bak bunu iyice gerdiğimiz zaman adam gibi duracak. Anladın mı? Temiz duracak. Bak serin oldu maşallah. Vallahi ben beğendim. Hatta kendime de bir oturma yeri yapsam böyle. Hem de geniş oldu. Aslında zaten bunun bir tık da şöyle aşağı doğru uzun olması iyi. Niye?
Mesela sabah güneş oradan doğuyor. Oradan doğduğu zaman komple açık olursa komple vurur. Ama böyle kıstığımız zaman yarısı vurur güneşin. Anladınız mı? Vallahi ben beğendim. Süper oldu. Elime emeğe sağlık işte. Tayfun Demirci yaparsa işini böyle iyi yapar, unutmayın. İşini böyle iyi yapar abi. Bak Natasha gördün mü? Natasha yavru bak onun altına yattılar. Niye? Serin çünkü bak. Ne güzel yaptım. Vallahi billahi harbiden on numara oldu arkadaşlar. Aslında bundan bir de tavuktan oraya yapmak lazım. Ama burada avantajımız ne? Şimdi bak. Burası yukarı doğru ya. Yüksek olduğu için iyi oluyor. Yoksa bu direği çaktım mı bir yetmiş kalacak. otuz santimini çaksak. Burası şimdi var iki metre, iki metre on santim. O yüzden bak böyle daha temiz durdu. Şimdi ben burayı iyice bir gereyim. Az sonra size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burayı komple bitirdim. Bak böyle gördüğünüz gibi. Escobar gel. Escobar zaten normalde burada kalmak istemiyordu. Şimdi serini buldu ya, direkt buraya geldi bak. Ben çok beğendim. Harbiden bence on numara oldu abi. Ne diyorsunuz? Yükseklik olarak da iyi, genişlik olarak da iyi. Vallahi bence süper. Şu kulübeyi de hatta gelin biraz şöyle ortaya doğru alalım da nizami dursun değil mi? Çık Escobar Bey oğlum oradan. Hı. E, nizami dursun daha iyi da. Bakayım. Esko, Esko. Hı. Vallahi ben beğendim abi. Güzel oldu. Aslında şey diyorum. Sizce böyle boydan boya yapsam mı buraya, ne diyorsunuz? Yoksa sadece köpeklerin kaldığı yerlere mi yapayım? <laughs> Baksana şunların tipe bak. <laughs> Yalnız altı harbiden çok serin. Esiyor, püfür püfür esiyor bak. Mesela çadır koysan çadır yakıyor. Çadır öyle luşamba olduğu için onlar yakıyor hayvanı da. Bu güneşlikler iyi abi. Şimdi Escobar baba burada mutlu, sıkıntı yok. Onu şimdi gönül rahatlığıya bağlayabilirim değil mi kız? Zilli. Şimdi sıra geldi diğer kümese. Kümes diyorum, kafese. Tavuklara baka baka ağzımız ona alıştı. Bak on numara oldu, harbiden beğendim ya. İşte kendim yapınca böyle ayrı bir hoşuma gidiyor bak. Ne kadar güzel ha, gördün mü? Şimdi ikincisini de sırf ben masraftan kısıp <laughs> nasıl daha kolay getirdim onun peşindeyim. Şimdi gittim buraya da bir tane direk aldım arkadaşlar. Aslında yok. Ha, bir tane zaten şu eski direğimiz var, doğru. İki tane oraya almıştık. Onu da buraya çakacağım. Zaten dedim burada karşıda direk var. Gidelim bir tane daha direk alıp boşuna masraf yapmayalım. Birini de buraya yapayım, tamam mı? Sonrasında da oraya da yapacağım herhalde. Çünkü buranın görüntüsü çok hoşuma gitti. O diğer kulübeyi de yaparım. Hatta kendime de belki o taraflara, kamelyanın oraya doğru bir oturma yeri yapabilirim. Öyle düşünüyorum. Ama bu Hades babaların oradakini biraz uzatmamız lazım. Hadeslerin oradaki biraz gıcık duruyor çünkü. Oraya da bir direk alırsam iyi durur. Sky! Oğlum kaşınıyor musun sen? Hades'in yanında gezme diyorum sana. Gel buraya. Hadi git Escobar'ın yanına yat sen de. Şimdi buranın da gelin bir direğini çakalım abi bakalım gel. Direk çakmaktan da nefret ediyorum, yemin ediyorum var ya. Sıcak havada hiç uğraşılacak iş değil ya. Buna şu direk yamuk olmasa iyiymiş de yapacak bir şey yok. Şimdi Gelin bakalım. Aynı onun hizasında bir yer ayarlayacağız. Burası da güzel. Burası da güzel. Dur bakalım. Nerede direğim? Şu direği bir alayım. Şimdi direkle nasıl yanmış lan güneşten? Elle tutulacak gibi değil. Bak. Sanki burası eline biraz daha mı küçük oraya göre? Bak Sky. Akıllı dur. Şimdi direği de şuraya bir vuralım abi. Tamam mı? Ölçü olarak iyi mi ki? Metremiz nerede bizim? Neyse metreye gerek yok. Eşit ya, eşit eşit. Eşit duruyor. Benim kendim metre gibiyim zaten, onu hesaplarım ben. Şimdi buna da başlayalım bakalım çakmaya. Ay ay. Bizim bu gece de başımıza bela açtı arkadaşlar. Gece dede ikisi birden. Gece kızana gelmişti. Kapatmıştım onu doğumhaneye, tamam mı? O sırada evde yatıyorum ben. Bahçede bir bağırış sesi. O yana da düşeceğim şimdi aşağı. Bir baktım dışarıya, gece çıkmış bizim dedeyle çiftleşiyor. Çıldırdım sinirden. Birazdan zaten geceyle dedeyi de gösteririm size. Çıldırdım, öyle böyle değil. Ulan gece dedim hiç mi rahat duracağın yok senin, gözünü seveyim ya. Vallahi billahi beni bıktırdınız, usandırdınız dedim. En son dedim kısırlaştıracağım hepinizi. Ondan sonra geceye gittim, düşük iğnesi vurdum yavru yapmasın diye. İnşallah yapmaz. Yoksa dedeyle gecenin yavrularını düşünemiyorum şimdi. Nasıl bir şey çıkacak piyasaya. Hayal bile edemiyorum yani abi. İşte bizim köpekler milletin köpeği gibi ne kafeste duruyor ne bağlı duruyor. Abi kırıyorlar. Doğumhanedeki odanın duvarını bile kırmış Apollo. Oraya çaktığım şeyleri komple düşürmüş, dışarı kaçmış. Bizdekiler köpek değil abi, canavar gibi yani. Hangi birini zapt edeceğimi şaşırıyorum. Bir de dişi köpek çok ya. Hadi az olsa tamam da hepsinin kızağını takip edemiyorsun. İzleyemiyorsun, belli olmuyor, çiftleşiyorlar. Yavru almaktan da usandım. Vallahi düşük iğnesi vurdum bakalım. İnşallah olmaz diye dua ediyorum. Bunları da göstereceğim birazdan size. Şimdi şurayı da bitireyim, bir devam edelim. Arkadaşlar çok şükür burayı da bitirdim. Burası da böyle gördüğünüz gibi oldu. Bence harbiden burası da çok güzel oldu. Beğendim burayı da. Köşe olduğu için daha da iyi oldu. Sadece nalburdayı bu güneşlikleri bak buradan göster. Yamuk kestiği için bak bazılarını böyle yamuk yumuk kestiği için tam ölçü oturmadı. Anladınız mı? Aslında bunu biraz daha böyle gersem nasıl olur? Ya da şöyle gereceğiz. Böyle bağlayacağız da bırak sırıtır abi. Şimdi tel ortada gider bu sefer. Hadi burada bir, bir tane daha direk olsa bağlarız da. Güzel oldu bence. Bak burayı ben beğendim arkadaşlar. Burayı kime koyayım? Şeyi düşünüyorum.
Medusa'yı koyabilirim abi. Medusa'yı koyabilirim. Medusa var aklımda. Anladınız mı? Burada da kulübeyi şöyle güzel bir şekilde ortalayalım. Hı. Burası da mis gibi oldu abi. Şimdi gelin arkadaşlar bir ilk olarak oraya bir Reyna'yı yerleştirelim bakalım. Reyna. Güzel kızım, ne haber? Gel bakayım kızım. Sky'ı da kapattım az önce. Bir dedeyi saldım arkadaşlar. Tamam mı? Geceyle dedeyi size bir göstereceğim birazdan ben. Reyna gel kızım. Aslanım benim. Gel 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 gel. Dede nerede? Dede geldi. Bu dede kudurmuş kudurmuş. Bu hayatımda bunun kadar kuduruk bir köpek görmedim arkadaşlar. Birazdan geceyi çıkardık mı iyi izleyin. Ne yapacak? Maraz baba. Şimdi vallahi yerimiz de muhteşem oldu ya harbiden. Beğendim. Burada kanca var mı bu zincirde? Hayda varmış, tamam. Reyna gel güzelim bakalım gel. Şimdi şuraya bir Reyna'yı yerleştirelim abi. Tamam mı? Eh, tamam. Geç bakayım kızım burada. Aslında geç şuradayken de şurayı da bir tamir etsek mi aradan çıksın değil mi arkadaşlar? Gelin. Birazdan gösteririz onu. Bak Hadesler koparmış ya orayı. Gelin bir Hadeslerin yanına da gidelim. Zaten bunlar bu kapıyı da komple kırdı. Kapının her yerini bağladım. Her yerini. Allah'a emanet duruyor. Bak. Tamam Asil sakin ol. Gel bakayım aslanım benim. Hades baba. Oğlum bunu niye yırtıp duruyorsunuz siz? He? Bu Hades de arkadaşlar <laughs> Asil'i arada dövmeye başladı. Asil çünkü yemek yerken Hades babaya kafa tutmaya çalışıyor manyak. Hades bir iki kere ders verdi ona, daha yapmıyor. Ama Hades'in en sevdiği mi? Eskiden olsa mesela yemek yerken başka bir köpek yanına gelse onu parçalardı. O oyundan nefret ediyordum. Şimdi öyle yapmıyor. Normal köpek gibi davranmaya başladı. Altına alıyor bırakıyor, ısırmıyor da. Ama bizim Asil de şimdi üzüm üzüme baka baka kararmış. Hades'in yanında takıla takıla ona benzemeye başladı. O da biraz hırçın olmaya başladı. Telin dışından köpekler geldiği zaman onlara gider yapıyor bu kız. Hades'im gel bakayım bak. Burayı da böyle yaptıydım arkadaşlar. Şey geldi benim aklıma. Dedim direkt alacağım ama şu kulübeler boşta duruyor ya. Dedim bunlara kulübeye çakayım. Şey yapayım işte, tahta çakayım temiz dursun diye. Ama böyle oldu mu da çirkin duruyor işte. Buraya da bir direk alacağım adam gibi. Şimdi bak. Bunu da bir Hadeslerin oraya bağlayalım şöyle arkadaşlar. Tamam mı? İyi bir şekilde de bunu telle tutturmam lazım bak. Bu olmadı. Şunu da iyi bir bağlayalım abi. Tamam mı? Burada sabitleştirelim. Ya şimdi sıcaklar geldi bizi perişan etti. Mesela video niye gelmiyor diye soruyorsunuz. Hep sıcaklardan arkadaşlar. Ben de sıcaklarda rahat video çekemiyorum. Hayvanlar da rahat değil. Ya sabah beş gibi video çekmem lazım ya da akşam yediden sonra. Anladınız mı? Ama sizin için Sabah beşte video çekmeye başlayacağım abi. Yaz geldi. Okullar kapandı. Benden bol bol video bekliyorsunuz. Yapacağım, merak etmeyin. Tamam bak şimdi burası böyle sağlam oldu. Hades baba mekanın güzelmiş lan. He? Yakışıklı. Dur oturayım şuraya bakayım. Aslanım benim. Gecenin öfkesi, karizmanın öz evladı. Bak bunların burayı on numara oldu şimdi. Harbiden beğendim. Biraz daha büyüteceğim bunların güneşliğini de. Hades, Hades. Dur oğlum dur. Çok mu seviyorsun babanı sen? He? Çok mu seviyorsun babanı? Yakışıklı. Ama bunların ikisi iyi bir ikili olmadı mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Asilli Hades baba. on numara oldular da Hades maşallah ne kadar kalınlaştın oğlum sen ya. He? Hades var ya çok şişmiş arkadaşlar. Hatta tasması bile dar geldi şimdi bana. O tasması biraz boldu. Hades gel bakın bir. Bakayım şu tasmaya. Baksana şu bile bol gelmeye başlamış oğlum lan. Adamın kafa benimkinden büyük maşallah. He? Hadi ben gidiyorum. Tamam, sizin mekan güzel. Siz burada takılın. Tamam mı aslanlarım benim? Bunlar benim aslanım aslanım. Durun bakın gençler. Bunu da mesela bu önden dikmedim bilerek. Böyle eğimli oldu mu daha iyi. Güneşi kesiyor arkadaşlar biraz daha. Bak bunların burası da güzel şimdi. Ne diyorsunuz? Ben beğendim. Sadece temiz dursun diye belki kulübe yerine şuraya direkt alabilirim. Öyle daha iyi durur. Hades'in bir karizmayı çek yakından ya. Millet bir karizma görsün. Baksana şu aslanımın duruşuna. Maşallah benim oğluma. Karizmanın öz evladı öz. Aslanım benim. Kükrüyor maşallah, kükrüyor. Hadi gelin çıkak bakayım. Marla gel kızım bakayım sen de bir sallayayım. Geç Marla. Aslanım benim. Kraliçem koş. Koş kızım koş. Şimdi gece hanımı da çıkaracağım. Asıl manzarayı birazdan izleyeceksiniz şimdi. Dede hayır. Bak dede şimdi Marla'ya sarmaya başladı bak. Görüyor musun? Marla'yı da kızan dolayısıyla kapatmıştım ya. Gel kızım gel Marla, gitme oraya. Bak Marla da izin veriyor. Daha bitmemiş kızanı. Bak Apollo ile kavga edecek dede şimdi. Ha. Dede geleceğin Carlos herhalde arkadaşlar. Zamanında bizim Carlos da böyle bahçede çiftleşmemiş, köpek koymamıştı ya. Aynı aynı onun hizasına gidiyor. Bak dede kaçınma. Bak şimdi Maras sardı Marla'ya. Marla gel seni kapayım o zaman ya. Ha? Şimdi çiftleşecekler, köpekler kavga edecek. Dede akıllı dur. Marla gel kızım gel. Seni kapıya gel. Dur. Marla geç. Geç kızım. Ya da gel yeni çıktın. Gel gel. Gel tamam Marla gel. Mazlum ne kadar bağırdın oğlum. Tamam oğlum. Sakin ol bakayım. Gençler ne haber? Gel Marla gel, uzağa gitme gel, takip edeyim seni gel. Gel Marla. Oo Marla top bulmuş ya kendine gel. Ver o topu bana. Marla gel. Hayır. Bırak o topu. Şimdi dede aldı o topu. Ulan dede. Marla söz dinliyor da bu dede arsız. Bu söz dinlemez. Heh.
Gel Marla gel. Gel Marla gel. Hadi aslan kızım. Bir. İki. İki buçuk. Üç. Dede sen de mi oynayacaksın lan? He, hazır mısınız? Bir. Marla mı yener dede mi? Ne diyorsunuz? Atıyorum. Bir. İki. Gel dede gel. Dede gel. Dede topa bakmıyor ki, Marla'ya bakıyor. Marla'yla çiftleşme peşinde bak. Allah kudurmuş ya. Hadi kızım bir, iki, üç. He, yemedi fake'i bu sefer. Atıyorum. Bir, iki, üç. Koş yakala onu. Hadi bakayım. Hadi bakayım kızım. Getir onu bana. Dur, top kayboldu bu sefer. Getir onu, getir bul onu kızım. Hadi Marla. Ha bulmuş. Gel kızım gel. Gel Marla gel. Aferin benim kızıma lan. Akıllı kızım benim. Gel buraya. Gel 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 gel. Ver Marla. Ver. Dur lan taşa dur. Gel Marla gel. Ver kızım ver. Hayır Marla ver. Ver kızım o topu bana. Ver. Tamam. Gel buraya gel seveyim seni. Gel Marla gel. Akıllı kız akıllı. Nasıl top oynuyorsun bakayım sen? Atıyorum bir daha. Nereye atayım bu sefer? Gene fazla uzağa atmayayım. Hadi bir, iki, üç. Koş. Dede kapacak şimdi. Bak namussuz dede aldı, görüyor musun? Dede getir o topu buraya. Bak sen onu kaybedersin. Getir onu buraya. Dede aldı topu kaçıyor. Al şimdi başımıza iş ya. Şimdi ben bir geceyi hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi gece hanımı çıkardım. Gel bakayım gece. Seninle konuşacaklarımız var. Marla akıllıdır. Şimdi bak dedeyi görüyor musun? Bak Marla'ya saldı. Hey! Şşt, hey! Dede bulaşma Marla'ya. Hayır dede. Dede akıllı dur. Sakın oğlum sakın Marla'ya bulaşırsın. Marla tamam kızım bak sakin. Şimdi Marla biliyorsunuz geceden nefret ediyor. Nefret ettiği için de başında dikiliyor şu an. Hayır bak dede. Marla ısırır seni bak. Diş atma oğlum ona. Diğer köpeklerle karıştırıyor Marla'yı. Dayağı yiyecek şimdi ya. Gel. Gelin bakayım aslanım. Gelin oturalım bakalım şöyle. Hava sıcak, çatladık ya. Heh, Tyson baba da geldi. Gece otur. Yine bu gece başımıza bela açtı bak. Bak ooo Tyson'a da saldırıyor lan. Oğlum bak seni bak fena dövecekler dedi. Akıllı dur. Uuu Jackie'ye de daldı. Abi dedeye bakar mısın? Psikopat herkese diş atıyor lan. Daha yavru abi köpek. Bak şimdi Apollo'ya dalacak. Dur bak ısıracaklar seni bak. Arkadan oluyor. <laughs> Ortadan Marla'yla Maraz. Dur. Gençler bir gelin bakayım buraya. Gel. Şimdi gece hanımın da Kızanı geçmedi arkadaşlar. Kızanı geçmediği için de dede sahiplenmiş geceyi, görüyorsunuz değil mi? Bak onu koruyor, onunla çiftleşmek istiyor. Zaten dediğim gibi kerata çiftleşti bizim geceyle. O yüzden de geceyi kızana bitene kadar doğumhaneye koydum şimdi. Ne olur ne olmaz bak dedi. Dede in oğlum aşağı. Hiç utanmıyorsun değil mi? Gözümün önünde yapıyorsun bir de, hiç utanmıyorsun ahlaksız köpek. Görüyorsun değil mi bak. Buna yapıyor, Marla'ya yapıyor. Az önce baktım Marla'nın kızanı geçmeye yakın, onda iş yok. Yaşlı beğenmedi onu. Şimdi tekrardan gecenin yanına geldi bak. Bir de dişiye de saldırıyor lan. Öyle bir koruyor ki Marla'ya da saldırıyor manyak. İşte gece şimdi kızan diye kapalı abi. Kızan dediğiniz ne oluyor şimdi bilmeyenlere söyleyeyim ben. Bazıları izliyor bilmiyorlar, öğrenmeye çalışıyorlar. Kızan köpeğin eşleşme dönemi demek arkadaşlar. Köpeği çiftleştirmezseniz üç ayda bir gelir. Çiftleştirirsen altı ayda bir gelir. Tamam mı? Eşleşme dönemi demek. Yani köpek öyle istediği zaman gidip yavru yapamıyor. Bunun bir dönemi var. Kızan dönemine girdiği zaman eşleştiriyorsun, o zaman yavru yapmaya açık oluyor. Onun harici köpek asla eşleşmez. Şu anda da o döneminde olduğu için, dede de erkek köpek olduğu için başında geziyor. Dur orada da maraz bir atak yapıyor herhalde. Bir yaramazlık yapıyor Marla'ya. Maraz sakın oğlum ha. Duydun mu? Sakın oğlum. Gelin gidelim bakayım. O yüzden de şimdi gece çiftleş diye bir tane düşük iğnesi vardı. Ondan vurdum dediğim gibi arkadaşlar. İnşallah yavru olmaz. Abi geçen doğurdu. Her yer yavru oldu. Zara doğurdu. O doğurdu. Bu doğurdu derken yemin ediyorum hangi biriyle uğraşacağını şaşırdım. Bir de şimdi melez yavru çıkarmamak adına. Dedeyle gecenin yavrusu nasıl bir şey olur bilmiyorum abi. Baksana tiplere. Tahmin edemiyorum yani. O yüzden de hiç o topa girmeyeceğim. İnşallah olmaz. Gece oynayacağım mı kız? Atıyorum. Bir. İki. Gece şu dedeyi bir diyor. Allah için bir diyor. Bir de akıllansın bak. Hayır dede. İn aşağı. Yaramaz. Ulan dün daha düne kadar yavruydu daha hatırlıyorsunuz. Kanlıysa geçirdi. Elimde kurtardım. Kaç ay oldu sanki? Bugün büyümüş baba olacak. Ulan kerata, ulan kerata gelin bakayım. Şimdi geceyi tekrardan bir doğumhaneye alayım ben. Bugün de sizlere yerleri yaparken göstereyim dedim arkadaşlar. Bir dahakine geç şu tavukları oraya da göstererek mi? Şimdi köpeklere yer yaptım oraya iki tane. Bir tane de o başa yapacağım dediğim gibi. Bir de bu tavukların oraya güzel bir sistem yapacağım arkadaşlar. Burada sizin önerilerinizi bekliyorum. Aslında benim planım burada direkt var. Gene bunun karşısına direkt atıp direkt güvercin kümesinin üstünden mi geçsem diye düşünüyorum ama hani ileriye doğru güvercinler de güvercin kümesinin üstüne konuyor. Yani üstü kapalı olsa bir şey olur mu olmaz mı bana bir yorumlara yazın. Ona göre bir değerlendireceğim veya o karşıya zaten bir yer yapmıştım. Ya oraya doğru yapacağım ya bu köşeye yapacağım ya da Şuraya bir ara kümes yapıyorduk ya, tavuk kümesi. Bakın onun köşelerine tahta çaktım hep ben. Dün yaptım onu da. Ya da onun üstüne doğru şöyle bir güneşlik çekeyim diyorum. Anladınız mı? Üstüne bir güneş. Şşt dede! Ulan ben bir şey anlatıyorum. Bu da arkadaş çiftleşiyor ya. Ya da onun üstüne böyle bir güneşliği çekeceğim. Kapısını açacağım. Burası böyle on numara bir gölgelik olacak. Ne diyorsunuz? Ona göre bir fikir yazın bana yorumlara. Fikirleriniz benim için çok kıymetli. Değerlendireceğim. Şu yazı iyi bir şekilde hayvanları serin bir şekilde atlatmam lazım. Anladınız mı? Ona da elimizden imkan geldiğince ne yapabiliyorsak yapacağız. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.